Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyu karşınızdayım. Şimdi yanımda. Benim şu anda geliyor benim. Geldi. Tamam. Şimdi Subaru'ma binelim. Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen seninle birlikte gidelim. Bu arada ikimizin de Subaru'su var. E, gördüğünüz gibi. Selim'in videosuna çok like attığınız için teşekkür ederiz. Arabada kas. Ama bu arada Haydi Bastır Kara Kartal için de teşekkür ederim ben. yirmi görüntüleme olmuş. Çok iyi. Tamam. Şimdi Selim'i dinliyoruz.
Başlayacağım.
Arkadaşlar Selim bir şey demeyecekmiş. Hemen gelelim şu konuya. Selim neredesin?
Hani suya düşmüş,
<laughs> Suya düşmüş. Lan ben de düştüm.
Bir noktasına gelir dışına.
Lan reset. Lan reset çek.
Ben buradan çıkmaya çalışacağım.
Tamam ben de çıkarım.
Ben çıktım.
Sağdan Subaru'yla ancak çıkarsın kardeş.
Ya bak çıktım abi.
Ben de çıktım.
Ben de
Gel. Ben seni takip edeyim. Nereye gideceğiz?
Yo, sen daha, sen daha gelene kadar.
Arkadaşlar sıkıştım buraya.
Akif Subaru kullanmayı bilmiyor musun?
Arkadaşlar biliyorum benim ehliyetim var mı? Gerçek. Dayım komple bıraktı yanımız uçurum bir de. Yemin ediyorum var ya.
Bizim ehliyetim var. Göster lan. Göster. Hani nerede?
Lan çocuk ehliyeti.
Çocuk ehliyeti diye bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bak dayım komple bıraktı direksiyonu bana.
E tamam ama gaza bastım mı ayakta yok.
Yanımız bir de yanımız uçurum.
Bana ne? Ben de lan biz Ay, sadece direksiyonu mu hesabı
Ha, ben de gaza bastım. Lan gaza da bastım.
Ay,
Hadi.
ay diyorum ya.
Dır dır etme oluyorum sana sinir.
Aa, zır zır eden ben de sen burada bir, burada bir tane arkadaşımız zır zır ediyor da.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar Selim saçmalıyor.
Evet evet kanka.
Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar yine geldik. Çünkü bir sorun yaşadık. Gördüğünüz gibi denize düşmüştüm. Şimdi evi yapacağız. Evini toplayalım. Şimdi gidelim, Selim orada manyaklık yapsın. Biz de
Lan bir git lan, benim evim senden daha güzel.
hadi hadi. İkimizin evi de aynı değil mi arkadaşlar?
Yo, senin helikopterin şeyi açılmadı. Daha sen daha dördüncü, üçüncü katı yapamadın.
Dördüncü derken üçüncü kattayım ben.
Tam dördüncü.
Sen dörttesin.
Evet tamam ama ben
Ama çok az kaldı. Buna ne diyeceksin?
ben, ben plaj evine geçeceğim bugün. Nereden biliyorsun?
Arkadaşlar bak benim eski telefonumda iki günde plaj evimde geçmişti. Yemin ederim iki günde plaj evimde geçmişti ya. Hatırlıyorum. İki günde ben ben yemin ediyorum ya, yemin ediyorum arkadaşlar, senin bana inanmıyor.
Sen de kafadan sallama. Hatırlıyorsun, yanlış anlıyorsun. Evet lan, inanmıyorum arkadaşlar. Var mı lan?
Ben yemin ettim zaten.
Ay yemin ettim arkadaşlar.
Al, arkadaşlar yemin eden bir yemin eden birine inanmıyor gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Yeminle bir şey olmuyor. Yemin etmek günah değil mi arkadaşlar?
Yo. Arkadaşlar
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yemin etmek günah değil mi?
günahtır ama sen bana inanmıyorsun.
Evet, inanmıyorum.
Çünkü buna mecbur.
Arkadaşlar bakın Akif ağlayacak şimdi, izleyin.
Ben arkadaşlar mecbur olduğum için söyledim şu an.
Bak ağlayacak arkadaşlar. Duyuyor musunuz zır zırını?
Allah Allah. Nereden biliyorsun ağlayacağımı acaba?
Bak bak bak. Duyuyor musunuz? Ağlıyor bir tane bile.
Aha ağlamıyorum.
Eşek.
Ha ha.
Eşek.
Eşek sıpası.
Sensin.
Sensin lan. Lan gördünüz mü arkadaşlar? Bana inek boku dedi.
<laughs>
Gördünüz mü? Bak bana, bana küfür ediyor, görüyorsunuz.
Sanki sen yazmışsın. Anını anlatıyor mu?
Allah Allah.
Gel lan.
Ha, ben hiç öyle bir şey demedim lan. Bak arkadaşlar inek bokusun dedi az önce bana.
Lan bir git de ablam. Derim lan.
Lan arkadaşlar küfür ediyor şu an bana.
Ben senden ederim lan.
Söylerim bak ya babam falan.
Sen git ablanın telefon arkasına öyle yazar kim acaba?
Hiç yazmadım ben öyle bir şey.
Ha? Lan bir git yazsın ablan dedi.
Lan yazmadım lan. Öyle bir şey yazmadım ben.
<laughs> Ablan dedi bana. Yemin ediyorum ablan dedi. Yeminle bak.
Ha, ben onun arkadaşına dedim. Sana mı dedim?
E tam dedim mi dedin ama.
Ha, hadi hadi.
Zor takip.
Arkadaşlar şuradan bir sıyrılabilsem. Şu gıcık manyak Selim'den.
Aş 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 aş.
Allah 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 Allah. Lan arkadaşlar şu an bana parmak çekiyor.
Lan ne parmağı lan? Gel lan V S'ye, gel lan V S'ye.
Ha hadi hadi.
Ortaya gel lan, dövüşe gel. Korkuyor musun?
Ha, ne dövüşü ya? Burada dövüşmek diye bir şey yok. Oyunda dövüşmek yok değil mi arkadaşlar?
Ma hayır, ben gerçekte diyorum, ikimiz değil. İkimiz diyorum. Korkuyor musun yoksa benden?
Arkadaşlar isterseniz kom isterseniz kameraya alalım.
Hayır yok lan oğlum.
Arkadaşlar korktu.
Tamam lan, al lan.
<laughs> Korktu.
Lan sikeceğim lan.
Lan arkadaşlar az önce sikeceğim dedi. Küfür etti lan.
Lan!
Küfür etti lan.
Lan!
Küfür etti lan.
Ne sikeceğim dedim?
Küfür etti lan.
Sikeceğim dedim.
Ben küfür edeceğim.
Gel lan dedim, gel lan.
Küfür edeceğim. Ben dur dur.
Sıkıyorsa dedim, sıkıyorsa.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durdur. Arkadaşlar bir sorun yaşadım da ben geldim.
Evet arkadaşlar, bazı kişiler yüzünden sorun yaşadık.
Arkadaşlar senin yüzünden sorun yaşadım şu an.
Aynen aynen kanka. Abla
Hadi hadi.
Aras kargo kanka, Aras kargo.
Arkadaşlar Aras Kargo diyor şu an bana gördüğünüz gibi. Bir de ablama söylememden korkuyor.
Aras kargo kanka. Ben kargo. Oğlum söyle lan, söyle lan, ben senden mi? Benden mi senden mi korkuyorum oğlum? Senden mi korkuyorum? Bir söyle oğlum.
Söyledim ya az önce.
Senden sen sen senden sen de korkan var. Daha gelir misin diye soruyor. Daha evini tamamlamamış fakir.
Arkadaşlar şu an bana fakir diyor. Evimi tamamlıyorum.
Derim lan, derim lan, derim lan.
Lan diyorsun. Diyorsun. Direkt.
Aa, ~Akif~ fakir.
Arkadaşlar benim bin liram var gerçekte şu an.
Daha benim de var ama ben alıyorum.
Tam benim de var. Ben hiç harcamadım.
Şey, lan harcıyorsun şu anda. Şey değil.
Hayır ben gerçekte diyorum. Duymuyor musun?
~Akif~ bir gelsene.
Ne oldu?
Şuraya otursana. Şuraya benim gösterdiğim yere otursana.
Ha.
Otur.
Aa, hayır oturma.
İşi aldım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar ayıp ediyor şu an ben tuvaletimi yaparken. Bakıyor.
Sana gerçekte değil ki. Hayal olarak.
Ayıp ediyorsun ama şu an.
Yes lan keriz.
Arkadaşlar bana keriz dedi.
Keriz kötü laf değil ki oğlum, yiyecek lan keriz.
Hı.
Ben kerizin yiyeceğini söylüyorsun.
Hadi hadi.
Keriz ne lan söyle, anlamını söyle.
Bebek, bebek.
Söyle söyle hadi söyle bak. Anlamını söyle.
Anlamını bilmiyorum.
O zaman
Sen de çeneni kapa.
ben kapıyorum zaten.
Ha hadi.
~Akif~ benimle bir gelsene.
Ne oldu?
Gel.
Geldi.
Gel.
Geldi.
Gel.
Ha.
Gel.
Lan sakın.
Lan gel, ellerini yıka. Ellerini yıka. Yıka ellerini.
Dur.
Yıka ellerini. Yıka. Lan yıkasana. Ellerini yıkasana. Hadi bay bay kardeş. Kapıyı kapat.
Lan ben evi kilitledim. Sen nasıl çıkacaksın?
Bana ne çıkıyorum ki reset çekerim.
Reset çek. Bana ne?
Zor. Böyle zor.
Bana ne? Bana ne?
Zor zor
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
~Akif~ benimle gel. Sana bir şey söylemem lazım.
Ne?
Acil gel, dışarı çıkmamız lazım. Acil bir tane çocuk bana bulaştı o köprüde.
Gel.
Ha, ne oldu?
Arabanı çıkar çabuk arabana.
Ben çıkamıyorum ki, dur. Çıkam.
Zıpla. Ha. Salak içeri gir. İşte dışarı çık. Arabanı çıkar. Sen sen çabuk bana var çabuk.
Tamam.
Benim evin oraya gidelim, ben kendi arabamı alacağım. İkimiz, ikimiz, ikimiz gideriz, tamam mı?
Dur su borumu.
Ya da ben kendi... Tamam dur dur. Bak sen benim evin oraya gel Subaru'yla. Ben de yapayım.
Tamam sen. Tamam.
Ee, ben de şey yapayım.
Geliyorum. Neredesin? Gördüm. Hah.
Bekle. Ben kendi silahımla gideceğim. Ben seni alırım tamam mı? Sen kendi evinin orada bekle.
Benim reset çekmem gerekiyor zaten.
Sen evinin orada bekle tamam mı?
Arkadaşlar.